Kürsüye davet ediyorum.
Arkadaşlar aslında
Temsilcisinin bir araya geldiği güç buluşması istişare toplantımıza.
tüm kıymetli başkanlarımızı, her birinizi ayrı ayrı saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Davetimize icabet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Burada bugün özellikle şehrimizdeki yardım kuruluşlarıyla bir araya gelmek istedik. Bunlarla ilgili İnegöl Belediyesi'nin de hem sosyal yardımlar adı altında dairesi var, müdürlüğü var. Hem de aynı zamanda Umuteli Sosyal Yardımlaşma Derneğimiz var. Bunlar üzerinden yardımlarımızı vatandaşlarımıza eriştirmeye, ulaştırmaya çalışıyoruz. Bugün tabii sizlerle bir araya gelmemizin sebepleri nelerdir? Sizler de aslında aynı İnegöl Belediyesi'nde olduğu gibi herkes kendi alanında desteklerini, yardımlarını ihtiyaç sahibi ya da bu konuda ihtiyacı olan diyelim vatandaşlara eriştirmek. Aynı derdi yüklenmiş olan kuruluşlarla bir aradayız bugün. Tabii burada arkadaşlarımızın, çalışma arkadaşlarımızın tespit ettiği bazı sorunlar, sahada yaşamış olduğumuz problemler var. Muhtemelen bunları sizler de yaşıyorsunuz şeklinde düşünerek, değerlendirerek bu sorunların istişaresini burada yapalım istedik. Burada da davet ettiğimiz 17 kuruluşumuz var. İşte burada devletimizin resmi temsilcileri de var. İşte Büyükşehir adına da var. İşte devletimiz adına, kaymakamlık adına efendim Mahmut Bey burada. Yine Sosyal Hizmetler adına Fatih Bey burada gibi resmi temsilcilerimiz de var. Bizler İnegöl Belediyesi olarak. Ancak tabii işte tüzel kişilik kazanmış ve yardım yapan diğer kıymetli kuruluşlarımızla biz burada istişarede bulunsunlar istedik. Çok teşekkür ediyorum. Burada İnegöl şehri zaten ekonomik anlamda, ticari aktivite anlamında son derece önemli ve bu konularda rüştünü ispat etmiş bir şehir. Dolayısıyla yardım bir şekilde insanlara ulaşıyor, ulaştırılıyor. Yani Allah'a hamdolsun biz şehrimizde özellikle bırakın kendi şehrimizi, ülkeyi aşan yardımlar noktasına gelmişiz. Burada uluslararası düzeyde yardım yapan kuruluş temsilcilerimiz var. Dolayısıyla özellikle şehrimizde yapmış olduğumuz yardımlar hususunda mükerrer yardımları önleyebilir miyiz ya da veriyi ortak kullanabilir miyiz gibi bir takım düşüncelerimiz vardı. Rutinde destek verdiğimiz aileler var. Senede birden fazla destekler verdiğimiz ya da bir kez buluştuğumuz aile ya da kişiler var. Ancak zaman zaman işte onlara başkaca yardımların da gittiğini görünce acaba bu yardımları daha koordineli ve daha hedefe matuf bir hale dönüştürebilir miyiz gibi bir kaygı içerisine girdik.
Dediğim gibi yani şehrin hem potansiyelini bu anlamda görebilmek kıymetli. Çünkü artık veri olursa elinizde daha doğru kararlar, daha isabetli kararlar almış oluyoruz ya da vermiş oluyoruz. Bir de gerçek ihtiyaçlar noktasında tespitlerimizi daha isabetli yapmış oluyoruz. Burada arkadaşımızın da Hayriye Hanım'ın da sunumundan sonra sizlerin de bu konudaki kanaatlerinizi alıp daha sonra bunlarla ilgili ne yapılabilir, ne yapabiliriz? Örneğin işte bir ortak yazılım marifetiyle bu veriler değerlendirilebilir mi? Yine herkes kendi yardımlarını yapmaya devam etsin. Buna bir mani, engel yok. Ancak bir taraftan da tabii daha derli toplu bir çalışmayı ortaya koymak arzumuz var, isteğimiz var. Bunlarla ilgili burada herkes kendince yaşadıkları üzerinden bir şeyler söyler ve katkı koyarsa çok mutlu oluruz, çok seviniriz.
Ticaret hacmi açısından bildiğiniz üzere güçlü bir potansiyele sahip ve sosyal yardım alanında da bugün en iyi şekilde kendi kararımızca, kendi elimizden geldiğince yardım etmenin koşullarını biliyoruz çünkü. Bu bizim örfi ve dini kodlarımızın içerisinde de var. 2020 yılında 6 milyon 630 bin hanenin.